Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Sonoyuncu'da Skywars oynuyorum. Ee, şimdi şu kitlerden zaten herkese Sonoyuncu H V I P verdiği için tüm kitler açık şu anlık H V I P bitene kadar. Süresi de galiba dört gün beş gün falan. Hemen şunları alalım. Keşke şey başka texture pack'imi kullansaydım ya. Bunu bugün indirdim de alışık değilim. Bu Bu texture pack'e de zaten şey e, açıklamaya bırakacağım linkini. İsteyen indirebilir. Şu adama bir tane Ender Pearl atmam yok mu? Var bence. Abi şu T N T yapma ya. Gel gel. Arkadaşlar beş ve bir. Neyse. Ha, kaçalım da. Zaten bayağıdır oynamıyorum ben. Unuttum. Normalde kaç K'yım ben? yirmi yedi yirmi sekiz K falanım da unuttuğum için pek oynayamıyorum.
It was at this moment he knew.
Evet, bu arkadaşımızı aldık arkadaşlar.
He fucked up.
Hemen yaktık. Sen de gel. Çok güzel. Şu kaldı. Bir de bir kişi daha var. Tamam, bu öldü. Bir kişi kaldı. O neredeymiş? Şurada. Bu, burada mı cidden? Aynen. Kanka gel işte daha. Zaten T N T'leri döşedin. Ya üf. Sen de git. G G. Arkadaşlar ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz. Hemen şunu seçelim. Zaten seçiliymiş. Evet, chestlerimizi toplayalım. Ondan sonra şu kılıcı al falan filan. Hop. Arkadaşlar adam var şurada. Ben şuna bir gideyim en iyisi. Çok güzel bir şekilde aldık. <laughs> Arkadaşlar adam uzaya gitti. Şu adama gideceğim. S C H V.
Arkadaşlar düştük. Neyse arkadaşlar üçüncü parta geçelim. Evet arkadaşlar üçüncü parttan devam ediyoruz. Havalar zaten yakıyor. Bir de fan sesi var bir tek. Dışarıdan falan ses gelmesin diye camı kapattım. Yanıyorum şu an, full terliyim. Şöyle chestlerimizi alalım. Hop hop. Bir de sonu şey son oyuncu demişim ya. Bandicam'ın kendisinden de ses geliyor. Zaten bilmiyorum nasıl yapacağım. Şunu şuraya al. Evet arkadaşlar direkt şuradan yol yapayım. Hop. Gelen yok. Hop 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 hop, tamam. At bunları, alan alsın. Adam aşağı düştü. Evet şunu da oku alırız ama yayı almayız arkadaşlar. Ya bak. Örümcekler. Şu adamı öldüreceğim ya. Gıcık kaptım. Örümcek istilasına sokuyor bizi. Lan yanlışlıkla Ender Pearl attım. Sen de gel. Bayağı unutmuşum oyunu ya. Acayip unutmuşum. Kank sal be. Bak. Tam bu öldü. Ben şimdi o adamı bir şekil. <laughs> Diğer adam nerede? Burada. Adam aşağı. Ne yapıyorsun lan? Lan dur lan. Neyse aldık. Lan ne oluyor oğlum? He. Kanka gel. Gel lan. Kafayı yiyeceğim ya şuraya. Neyse arkadaşlar inelim biz buradan. Başka bir yerde şuradan çıkalım. Buraya arkadaşlar ya kanser çocuk. Kanka. G G. Arkadaşlar bu videomuz da bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.